Hop günaydın. Ne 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 nem nem. Bugün büyük gün Dilaver. <laughs> Doğum günün, doğum günün. Kim bilir arkadaşlar neler yapmıştır. Memo sürpriz parti bile hazırlamış olabilir ha. <laughs> Ama şimdi kesin doğum günümü unutmuşa yatacaklar. Hepsi gayet anormal bir şekilde normal davranmaya çalışacak. Biz yer miyiz ama bunları ha aslanım, yer miyiz? <laughs> Neyse, akşamki sürpriz partiye kadar havalarını bozmayayım ben. Ne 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 hop. Vay Memom, ne haber koçum?
Hiç abi, bugün çok önemsiz bir gün. Ben de öylesine yüzüyorum.
He, buyur, dakika bir gol bir belli etti şapşilik arkadaşım benim. Tabii Memocan tabii. Bugün çok önemsiz bir gün benim için de. Gel önemsiz önemsiz yüzelim he?
Olmaz abi, benim bu önemsiz gün için hazırlanmam lazım. Yani hazırlanmak değil de hazırlanmamak. Yoksa niye hazırlanayım ki, değil mi? Yani gün önemsiz. Hadi bana müsaade.
<laughs> Amma belli ettim be Memo. Neyse, yüzüne vurmayayım şimdi, hazırlasın sürpriz partiyi. <laughs> Vay merhaba Kenan kardeş.
Oy, dışarıda ne yapıyorsunuz Şam?
Niye Kenan? Dışarı çıkmamam mı gerekiyordu? Mahalleyi mi süsleyeceksiniz yoksa? <laughs>
Hayır uşağım, yani bugün çok sıradan, önemsiz bir gün daha evde oturursun demiştik.
Merak etme Kenan kardeş, siz bu önemsiz gün için takılın öyle, ben sürprizi bozmam. Akşama doğru gelirim, anlarsın ya, ha, anlarsın ya. Ha. <laughs>
Hı, anlamadım ama olsun uşağım. Hadi görüşürüz, ciao.
Az daha ağzından kaçıracaktı vallahi, iyi idare ettim. Sonra üzülürdü sürprizi Dilaver'e söyledim falan diye. Neyse biraz uzakta yüzeyim bari de sürpriz partiyi rahat rahat hazırlasınlar.
Ay, az daha ağzımdan kaçırıyordum sürpriz partiyi Kenan abi. Aman uşağım, neyse ben de çok iyi idare ettim, hiç şüphelenmedi. Unuttuk sanıp dertlenecek ya bütün gün, ben de ona üzülüyorum. Üzülme uşağım, partiyi görünce affeder hepimizi da.
Ha, parti ışıkları tamamdır arkadaşlar.
Vay, çok güzel olmuş abi, kollarına sağlık. Bir de bu mekanın süsleme işi nasıl gidiyor ona bakalım. Heh, aferin çocuklar, çok güzel olmuş.
<laughs> Dilaver abi bu tarafa yüzüyor. Dilaver abi bu tarafa doğru yüzüyor.
Aman, burayı görmemesi lazım. Çabuk git onu oyala, başka yere gitsin.
<laughs> Dilaver abi gelme buraya.
<laughs> Doğum günü partisi mekanını bulduk galiba. Demek Şemsi'nin çay bahçesinde yapacaklar. Dur biraz eğleneyim şunlarla. Aa, niye gelmeyeyim koçum? Şemsi'nin mekanında bir çay içecektim, ne var?
Şemsi'nin mekanı bugün kapalı abi. Kapalı bugün, kapalı.
Niye oğlum? Bir parti falan mı var? Sürpriz parti falan ha? Mesela birinin doğum günü mü ya? <laughs>
Yok abi, nereden çıkarıyorsun ya? Bugün gayet önemsiz bir gün. Yani Şemsi mekanı temizliyor da bugün açmadı.
Demek bugün önemsiz bir gün ha?
Hem de çok önemsiz bir gün abi. Yani o kadar önemsiz ki içimiz sıkılıyor böyle. Olmaz olsun böyle gün, olmaz olsun.
Peki koçum, madem öyle ben de akşam üzeri gelir çayımı içerim.
<laughs>
O zaman hazırlıklar da biter herhalde. <laughs> Hop. Çok heyecanlıyım ya, büyük parti var. Aferin sana Memo, abinin doğum gününü unutmadın. Büyük organizasyonlara giriştin, sana da bu yakışırdı. Kaç tane Dilaver abin var?
Saat 8 oldu. Dilaver abiyi çağırsak mı artık ha? Evet uşağım. Hadi git çağır artık. Parti başlasın da.
Arkadaşlar harika bir balık çorbası yaptım. Ama kokusu biraz garip mi acaba ha? Bakın bakayım.
He?
Uy, uy, uy bayıldım da.
Oğlum giyindik süslendik parti diye bekliyoruz ama saat 10 oldu. Bu işte bir gariplik var ya. Dur bakalım. Ha? Vay be, mekan cidden kapalı. Demek parti marti yoktu. Demek sahiden unuttular. Sahiden de bugün önemsiz bir günmüş ha? Doğum günümü bile hatırlamayan balıklar benim dostum değildir. Demek bunca zaman her şey yalanmış. Yalan. Elveda mahallem, denizim. Çok ararsınız beni. Doğum günümde acı çeken kalbimle gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Amanın saat 10.30 olmuş. Ne oldu? Bayılmışız uşağım, bayılmışız.
Hemen Dilaver abiyi bulalım. Dilaver abi.
Dilaver abi.
Dilaver abi.
Dilaver abi.
Dilaver abi.
Dilaver abi.